Peki Sayın Başkanım, bir siyasi temsilcisiniz, bir il başkanısınız. Saadet Partisi Erzurum İl Başkanı Faik Çalık'ın Erzurum bürokrasisiyle ve Erzurum siyasetçileriyle, yani milletvekillerinden bahsediyorum, alternatif il başkanlarından bahsetmiyorum. Diyaloğu hangi seviyede? Yeterince iletişim kurabiliyor musunuz? Az önce bir şeyden bahsettiniz. Bu şehre gerçekten faydalı olabilecek vekil sayısının, vekilin olmadığına dair düşüncelerinizi ifade ettiniz. Bunlarla gerek Naci Bey'le, gerek diğer Cumhur İttifakı vekilleriyle yeteri seviyede diyalog kuramıyor muyuz? Bunlara Erzurum'a dair sorunları tam olarak anlatamıyor muyuz? Ya da öte yandan Erzurum'daki bürokrasiye bu anlamda net bir şekilde ulaşamıyor muyuz? Burada biz eksikliğimiz var mı yok mu? Onu sorayım ben.
Eyvallah. Burada şunu söyleyeyim, yani görüştüğümüz milletvekili arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Gerek Cumhur İttifakı'nda gerekse Millet İttifakı'nda. Bazı dönemlerde hem fikir alışverişi hem de özellikle ülkemizle alakalı yapılması gereken işte kanun teklifleridir, şunlar bunlar, bununla ilgili hem partimizin genel merkezindeki arkadaşlarımızla görüşüp oraya etki etme gibi, özellikle mesela bu son iki tane yasa geçti biliyorsunuz, başörtüsü düzenlemesi ve aile geçen düzenlenmedi.
Komisyondan geçti henüz. Henüz daha hı. Meclise gelmedi.
Oraya, evet, orayla ilgili mesela bir buradaki milletvekillerimizden bir tanesiyle irtibatlı bir şekilde süreci hem yürüttük hem zaten partimiz genel merkez olarak bu konunun geçmesi ile ilgili bir çalışma yürütüyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da ama derseniz ki Erzurum'da bürokrasiyle ilgili bir ciddi ilişkiniz var mı? Evet, kişisel ilişkilerimiz var. Ama bunlar maalesef bu işleri yapma pozisyonuna getiremiyoruz.
Yani bir siyasi parti il başkanı olarak diyaloglarından bahsediyoruz. Yoksa işte ben falan vekille diyaloğum var.
Eyvallah.
Ya sayın vekilim, yani şöyle şöyle problemler var da şuna bakar mısınız değil de ya sayın vekiller, bu şehrin şu problemleri var. Bu konularla ilgili bizim de şu fikrimiz var.
Maalesef o mesajları sadece medya aracılığıyla verebiliyoruz.
Evet.
Başka türlü veremiyoruz.
Evet. Bu aslında bir eksiklik.
Eksiklik. Tabii tabii eksiklik.
Yani şöyle eksiklik, en nihayetinde bu şehirde siyaset yapan herkes farklı siyasi hareketlerden olsa bile, farklı siyasi partilerin üyesi olsa bile burada bu şehrin kalkınması için bir söz söylüyorsa bence buna kulak verilmeli.
Aynen. Aynen öyle.
Bununla ortak fikir nasıl ortaya çıkabilir diye bununla ilgili görüşme yapmalı ki belki süreç daha sağlıklı ilerleyebilsin.
Biz aslında bizim yaklaşık 2 sene oldu. Aslında bir teklifimiz oldu. Dedik ki Erzurum'da özellikle Sayın Valimizin organizasyonuyla Erzurum'daki siyasi parti il başkanlarıyla.
Vali Bey farklı organizasyonlara katılıyor.
Evet, ki belki geliriz.
Birazdan şimdi onu soracağız. Evet. <laughs>
2 sene önce bu teklifi yine bir medya aracılığıyla yapmıştım.
Hı hı.
Başka bir televizyon programında. Bunu birkaç kez de dile getirdim.
Erzurum'da siyasi parti il başkanları, valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız katılıp aylık da olabilir bu, 2 ayda bir de olabilir. Hatta dedim ilk misafirliği gerekirse biz yapalım, valimiz yapar da ama biz de yapabiliriz.
Hı hı hı.
Erzurum'un sorunlarını konuşalım. Herkes farklı şeyler düşünsün. Zaten hepimiz aynı düşündüğümüzde ortaya bir şey çıkmaz.
Hı hı.
Ama farklı şeyler söylenerek Erzurum'un kazanabileceği bir yapı ortaya çıkabilir.
Evet.
Yani bugün
Bizim bahsettiğimiz tam da bu işte Sayın Başkan.
Erzurum tek ses haline gelerek sesini yükseltebilseydi, belki metro 2023'te Erzurum'a gelme şeyini, hızlı tren özür dilerim, gelme aşamasına belki o tüneller açılmış olacaktı.
Hızlı tren. Hı hı.
Belki Erzurum'da 6. teşvik bölgesine girişi sağlanmış olacaktı.
Bu bir şu var mesela Sayın Başkan, diyorlar ki sayısal rakamlarla ilgili 6. teşvik bölgesine giremiyoruz falan ama ya adını 6. bölge teşvikleri demesine de şart değil.
Eyvallah.
Yani farklı kalemlerle bu bölgeye teşvik sunulabilirdi.
Erzurum'u 10. desin, önemli değil.
Evet, aynen onu söylemeye çalışıyoruz Sayın Başkan.
<laughs> Aynen öyle. Biz şimdi 6. bölgeyi niye burada özellikle hani belki ağız alışkanlığıyla söylüyoruz?
Hı hı.
Çünkü hemen yanı başımızdaki iller bundan faydalanıyor. Yani sanki Erzurum böyle özellikle bırakılmış gibi. Biz mesela öz eleştiri gibi, Erzurum adına öz eleştiri gibi yaparsak bunu da, ya bir Karadeniz etkisini, işte oradaki illerimizin, ben çalıştıkları için oradaki illere, siyasilerine teşekkür ederim.
Hı hı.
Kendi illerine çalışıyorlar. Ama bizim Erzurum'daki siyasi yapılanmalarımız da tek ses haline gelerek Erzurum'un faydasına olabilecek her şeyde bir araya gelmemiz gerekiyor. Ve hepimiz farklı farklı şekilde, farklı ses tonlarıyla bunu dile getirdiğimizde de ben inanıyorum ki hem siyasi iktidar hem de kamu bu işi çok daha kolay halledebilecek pozisyona gelecektir. Karadeniz bunu yapıyor.
Alalım Sayın Başkan.
Yani CHP'de
Karadeniz'in yaptığı başkanım ortada kocaman Ovit bitti.
evet,
Ortada Kırık'la Dallıkavak 2014'te, 2013, 12'de ve 14'te başlayan tüneller duruyor yani.
duruyor maalesef.
Evet. Onunla ilgili teknik problemlerin olduğu, işte fiziki yapının zaman zaman sıkıntı yaşadığını dile getiriyorlar ama ortada biten bir Ovit var.
Müteahhitler iflas ediyor, gidiyor, bir daha yapılıyor falan. Eyvallah.
Yani.